Merhaba Boğa burçları. Bakalım bu hafta 5 kart açılımından neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, şimdi ilk kart geçmiş konusunu anlatıyor. Şimdi tılsım ikilisini görüyoruz. Şimdi tılsım ikilisi bir kararsızlık, bir karar vermeyle alakalı yani bir kafa karışıklığını aslında anlatıyor. Şimdi burada daha çok aslında yani bir karar vermek, bir sonuca varmak ya da bir hüküm vermek üzere olduğumuzu ama olayın, durumun biraz karışık olduğunu, bunlar için çok da uygun bir zaman olmadığını söylüyor bize. Çünkü bilmediğimiz bazı şeyler var. Onlar zaten bizim önümüze düşecekler. Bizim çaba harcamamız gerekmeyecek. Ondan sonra durup düşünürsünüz diyor tılsım ikilisi. Hani acele etmeyin. Yani ya da bir girişimde bulunacaksınız. Ya da bir meşguliyetiniz vardır mesela. Çok emek vermeniz gereken ya da kafanızı çok meşgul eden bir şey vardır. Artık bununla ilgili bir girişimde bulunmak üzeresinizdir mesela. Yapmayın diyor. Yani sadece burada beklemeniz lazım. Çünkü tılsımlar havada dönüp duruyorlar. Onların bir toprağa değmesi lazım. Sadece biraz sabırlı olup ya da belki de kafanızı başka şeylere vermeniz gerekiyor diyor. Yani ondan sonra olayı, durumu düşünüp değerlendirirsiniz. Yani tabii burada belki de karışık mesajlar da alıyor olabilirsiniz. Yani kafanız da karışık oluyor olabilir burada. Yani belki de ilişkilerle ilgiliyse mesela bir hoşlanıyor gibi geliyor size, bir önemsiyor gibi geliyor size, bir önemsemiyor ya da hoşlanmıyor gibi geliyor size. Ama işte bilmediğiniz o şeylerin ortaya çıkması için yani biraz zamana ihtiyaç var. Yani belki de bir takım problemleri var vesaire. Yani bunlardan kaynaklı o sıkıntısını fark ediyorsunuz ama bunu da öğrenebilmek için biraz zaman gerekiyor. Şu ana bakalım. Evet. Uyum var elbette şu an. Bir ahenk var, bir ekip çalışmasının önemli olduğu bir konu var diyebiliriz. Tabii burada ailenizle bir arada olabilirsiniz ya da aileniz gibi gördüğünüz kişilerle bir arada olabilirsiniz. Arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız ya da başka bir grup olabilir. Yani kendinizi orada güvende hissediyorsunuz duygusal olarak. Yani sevildiğinizden eminsiniz. Onları seviyorsunuz. Onlar da bundan eminler. Böyle bir ortam görünüyor burada. Tabii partnerinizle de alakalı olabilir bu. Birbirinizi artık aileniz gibi görüyorsunuzdur.
Fakat burada önemli olan tabii ki bir ekip çalışması dediğim gibi. Yani burada belki de bu gruba dahil olanlar için önemli olan, onların çok sevdiği, belki de önemsediği bazı şeyler var, ihtiyaç duyduğu bazı şeyler var ama yani size çok da o kadar önemli gibi gelmiyor mesela. Ama onlar önemsiyorsa siz de önemsemelisiniz der kupa onlusu. Yani burada kendimize dönük değil de yani bu gruba dönük ya da partnerinizse eğer partnerinize dönük olmanız, daha bu konularda empatiyi kullanmanız gereken bir zamandasınız. Çünkü buna ihtiyaç duyuyor olabilirler. Sadece duygusal olarak da ihtiyaç duyuyor olabilirler. Onları benimsediğinizi, önemsediğinizi fark ettirmeniz gerekiyor belki. Ya da işlerle ilgili ise bir motivasyon kaynağı olacaksınız bu şekilde ve ortaya çok kaliteli, şahane şeyler de çıkacak olabilir. Yeter ki algınızı onların isteklerine, önemsedikleri şeylere, ihtiyaçlara açık tutun diyor. Gelelim üçüncü karta. Burada da en önemli şey nedir? Ana konu nedir acaba? Diğerlerini belki de gölgede bırakacak olan şey nedir? Onu görmüş olacağız. Değnek dörtlüsü, dinlenmeyi, eğlenmeyi belki de merkezinize almış olabilirsiniz bugünlerde. Tabii ki dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir dinlenme zamanıdır. Şimdi burada iki değneği başta, iki değneği sonda görüyoruz. Etaplı işler belki de bunlar, aşamalı işler belki de bunlar. Zamanla alakalıysa belki de bir hafta bitirilmiştir. Tam istenilen şekilde artık yeni haftaya başlanacaktır mesela, o da olabilir. Siz burada kendinize hafta sonu tatili hani ayırdınız, yani orada dinleneceksiniz. Evet, keyfinize bakacaksınız ama ya da ilişkilerle ilgili olarak yine mesela ilişkiye başlandı, bu iki değnek onu temsil ediyor. Sonraki evlilik mesela, bu arada artık bir zaman geçiriliyor. Daha rahat bir alandasınız. Yani o gerilimli, aksiyonlu zamanlar geride kalmış. Ama şimdi burada önemli olan bu iki değneği görmezden gelmeyin diyor. Yani bu diğer taraftaki iki değneği görmezden gelmeyin. Şimdi yeni etap başlayacak ya da yeni bölüm, yeni aşama başlayacak. Ve hazırlıklı olmalısınız. Yani planladığınız gibi tamamında dinlenemezsiniz, eğlenemezsiniz, rahatınıza bakamazsınız diyor burada değnek dörtlüsü. Çünkü yapmanız gereken, düşünmeniz gereken, planlamanız gereken ya da ulaşmanız gereken kişiler olabilir. Yani bunları yapmadığınız takdirde gafil avlanabilirsiniz. Yani burada zor durumda kalabilirsiniz. Yani burada bir organizasyon da anlatılır bu süreç içerisinde. Yani tembellik etmeyin. Yapmanız gereken şeyleri yaptığınızdan emin olun diyor. Yani burada belki de bazı gelişmeler olabilir. Bazı haberler alabilirsiniz mesela. Bunlar konusunda da yine bunları yapmak konusunda da yine istekli olmalısınız diyor.
Gelelim dördüncü karta. Yakın gelecek ya da konunun gelişimi. Evet, şimdi burada bakın değnek üçlüsünü görüyoruz. Çok güzel kartlardan biri elbette. Şimdi siz belki de var olan bir şeyin büyütülmesi, geliştirilmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir fırsat yakalayabilirsiniz. Ya da çok parlak bir fikir gelebilir aklınıza. Siz manzaraya tam olmanız gereken yerden bakıyorsunuz. Yani burada gemiler bir yere doğru gidiyor. Yani gemileri görüyorsunuz, bir de nereye doğru gittiğini de görüyorsunuz. Dolayısıyla burada hem detaylara hakimsiniz hem büyük tabloyu görebiliyorsunuz. Kendinizden şüphe etmeyin. Evet, bu güzel bir fırsat ya da çok parlak bir fikir. Ama hemen harekete geçemezsiniz uzakta. Yani gördüğünüz bu manzara uzakta, sonuçta oraya ulaşmayla alakalı olarak biraz zamana ihtiyaç var. Bunun da farkında olmalısınız diyor. Yine ilişkilerle ilgili olarak yani burada artık bir ilişkiye başlama zamanı geldi. Yani bunu görüyorsunuz belki de, ya da işte evlenebiliriz, nişanlanabiliriz vesaire gibi yani bir durumda olabilir. Gelelim sonuç kartına. Nihai durum nedir acaba? Sevinç, mutluluk çok güzel çıktı açılımınız. Biraz kafa karışıklıkları ya da olayın, durumun biraz karışık olması zaten geçmiş kartı. Ondan dolayı gayet güzel bir yere doğru gidiyor. Kupa üçlüsü dediğim gibi bir sevinç, mutluluk, belki de birçok kişinin aynı şeye sevinmesi yani gibi bir durum. Yani herkes aynı duyguda, herkes çok mutlu. Yani böyle güzel bir gelişme olabilir. Sevdiklerinizle bir araya gelip bir şeyi kutlayabilirsiniz. Ya da işte burada yine sözlenmek, evlenmek gibi bir durum da olabilir elbette. Ya da bir ilişkiye başlamışsınızdır mesela, artık bunu duyurabilirsiniz. Tam zamanı. Onlar da çok mutlu olacaklar diyor. Hani kupa üçlüsü. Burada sevdiğimiz birçok kişiyle bir şeyleri paylaşmanın tam zamanı der kupa üçlüsü. Ya da mesela burada yine sevdiğimiz birçok kişinin kişiyle ilgili ya da hani bazı yeni gelişmeler olmuştur mesela. Hani bunlara dahil olmamız, onlara katılmamız, onay vermemiz, evet dememizle alakalı yine yani güzel bir zaman olduğunu söylüyor. Ya da birçok kişinin çok sevdiği, benimsediği bir kişi, yani onunla da bir iletişim, paylaşım, onun bir desteğini görmek gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani burada bir ahenk var, bir uyum var. Neler olup bitiyor anlatın diyor burada yani. Hani kupa üçlü sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilere. Hani kafanıza dönüp durmasın, tereddüt etmeyin, şüphe etmeyin. Dediğim gibi yani burada zaten siz de onları seviyorsunuz, önemsiyorsunuz. Onlar da aynı şekilde. Yani bu uyumun tadını çıkarın diyor kupa üçlüsü. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.